Herkese merhaba. Yeryüzünden her gece Ay'a bakan milyarlarca göz hep aynı manzarayı görür. Kraterlerle kaplı, sessiz ve hareketsiz bir yüzey. Ancak Ay'ın bir yüzü daha var ve dünyadan asla görünmez. Gözle görebildiğimiz bölge hep aynıdır. Çünkü Ay, kendi ekseni etrafında dönerken dünyanın etrafında dolanma hızına eşit bir şekilde hareket eder. Bu eş zamanlı dönüş, gelgit kilidi adı verilen bir durum yaratır ve Ay'ın diğer yüzünü bizden sonsuza kadar saklar. 20. yüzyılın başlarında bazıları buranın uzaylı üssü olabileceğini öne sürdü. Kimileri ise karanlık yüzün eski çağlardan kalma, bilinmeyen yapılarla dolu olduğunu hayal etti. Gerçekte ise bu bölgede ne uzaylılar ne de antik şehirler var. Ancak çok farklı bir yapıya sahip. Ay'ın uzak yüzü 1959 yılında Sovyetler Birliği tarafından gönderilen Luna 3 sondası sayesinde ilk kez görüntülendi. Bu insanlık tarihindeki büyük dönüm noktalarından biriydi. Çünkü Ay'ın diğer tarafı dünyadan hiçbir zaman doğrudan gözlemlenememişti. Fotoğraflar geldiğinde fark hemen anlaşıldı. Ay'ın görünmeyen yüzünde lav denizleri neredeyse yoktu. Jeolojik olarak çok daha eski, kabuk kalınlığı daha fazla, volkanik aktivitesi ise oldukça sınırlıydı. Ay'ın uzak yüzü yakından bildiğimiz yüzüne hiç benzemiyordu. Ay'ın karanlık tarafı güneşten aldığı ışığı da daha farklı şekilde yansıtır. Bu bölge daha yansıtıcı ve daha parlak görünüyor olabilir ancak yüzey özellikleri ay araştırmaları için çok daha zorlu koşullar yaratır. İşte bu yüzden onlarca yıl boyunca bu bölgeye hiçbir uzay aracı başarılı bir şekilde iniş yapamadı. Ta ki 2019 yılına kadar. Çin, Chang'e 4 göreviyle bu engeli aştı ve insanlık tarihinde ilk kez Ay'ın uzak yüzüne yumuşak iniş gerçekleştirdi. Görev başarıyla tamamlandığında bilim dünyası için yepyeni bir çağ başlamıştı. Ama asıl soru burada başlıyor. Çin neden Chang'e görevlerini başlattı ve neden Ay'ın karanlık tarafına gitmeyi seçti? Öncelikle Çin uzay araştırmalarında liderlik pozisyonuna yükselmek istiyor. Özellikle NASA'nın Ay'a dönüş planlarının ertelendiği dönemlerde Çin kararlı adımlar attı. Ay yüzeyine araç indirme, keşif robotları gönderme, örnek toplama ve hatta uzak yüzey yumuşak iniş yapma gibi başarılar sadece bir teknoloji gösterisi değil, aynı zamanda küresel sahnede biz de buradayız demenin de bir yoluydu. Ama Çin'in hedefi sadece keşif değil, aynı zamanda uzun vadeli bir planın ilk adımlarını atıyorlar. Bu plan, Ay'da kalıcı bir üs kurmayı, enerji üretim sistemleri geliştirmeyi ve Mars'a yapılacak yolculuklar için gerekli altyapıyı burada oluşturmayı da kapsıyor. Bir diğer önemli nedense Ay'daki kaynaklar. Özellikle de helyum 3. Bu izotop dünyada neredeyse hiç bulunmaz. Ancak Ay'ın yüzeyinde milyarlarca yıllık güneş rüzgarlarının etkisiyle önemli miktarda birikmiştir. Ve gelecekteki nükleer füzyon reaktörleri için inanılmaz bir enerji potansiyeli sunar. Çin'in enerji bağımlılığını düşündüğümüzde Ay'daki helyum 3'ü hedef alması hiç şaşırtıcı değil.
Çin'in ilk Chang'e görevleri yörünge görüntüleme ve yüzey haritalama amaçlıydı. Ancak asıl çarpıcı gelişme 2020 yılında gerçekleşti. Chang'e 5, ay yüzeyine inerek yaklaşık 1,7 kilogram regolit örneği topladı ve dünyaya geri getirdi. Bu 1976'daki Sovyet Luna 24 görevinden bu yana ilk defa aydan getirilen örnekti. Toplanan bu materyal yalnızca gri bir toz yığını değildi. Çinli bilim insanları bu örneklerdeki cam benzeri mineraller üzerinde yaptıkları analizlerde suya ait izotop oranlarına ulaşmayı başardılar. Bu veriler aydaki su oluşumunun hem güneş rüzgarlarıyla hem de içsel jeolojik süreçlerle bağlantılı olabileceğini gösteriyordu. Chang'e 5'in ardından gelen Chang'e 6 ise çıtayı daha da yukarı taşıdı. Bu görev ayın uzak yüzünden örnek getiren ilk görev olarak tarihe geçti ve bu örnekler sadece ayın genel yapısı hakkında değil, özellikle uzak yüzeyin nasıl farklılaştığına dair doğrudan veri sağladı. Bu örneklerin içinde yer alan ilginç jeokimyasal imzalar, görünmeyen yüzeyin daha kalın bir kabuğa, daha sert bir yapıya ve daha karmaşık bir geçmişe sahip olduğunu doğruladı. Ancak Ay'dan getirilen en sıra dışı bulgu aslında bir önceki görev sırasında Chang'e 4'ün yüzeyde keşfettiği tuhaf bir maddeydi. Sıradan bir kaya ya da mineral parçası gibi görünmeyen tuhaf ve alışılmadık bir madde. Yutu 2 adlı gezgin robotun karşılaştığı bu madde bilinen örneklerle eşleştirilemedi. Çünkü ay toprağının ortasında donuk gri tozun içinde adeta cam gibi parlayan jelimsi bir kütle duruyordu. Bu cisim aydaki diğer kaya oluşumlarından tamamen farklıydı. Parlaklığı, dokusu ve şekli ay yüzeyinde oluşmuş herhangi bir doğal yapıya benzemiyordu. İlk tanımlamalar onu İngilizce'de gel-like substance yani jel benzeri madde olarak kayda geçirdi. Bilim insanları bu maddenin gerçek bir jel değil, muhtemelen yüksek sıcaklıkta camlaşmış bir kaya formu olduğunu düşündü. Yani bir çarpmanın etkisiyle eriyip aniden soğuyarak amorf yapıya bürünen bir mineral bütünlüğü. Bu tür maddeler genellikle meteorit çarpması sonucu oluşur. Ay yüzeyine saniyede onlarca kilometre hızla düşen bir gök cismi, çarpma sırasında yüzeydeki mineralleri ani bir şekilde eritip cam benzeri formlara dönüştürebilir. Dünyada buna benzer yapılar volkanik camlar ya da tektitlerdir. Ancak Ay'daki örnek bu türdeki camlardan farklıydı. Hem yoğunluğu hem de kimyasal yapısı klasik erime süreçlerinden çok daha karmaşık bir oluşuma işaret ediyordu. İçeriğine dair yapılan ilk analizlerde maddenin yüksek miktarda silika içerdiği belirlendi. Bu onun cam benzeri yapısını açıklıyordu. Ancak dikkat çeken bir diğer unsur bileşimde yer alan demir ve magnezyum oranlarının da oldukça farklı oluşuydu. Yani bu madde yalnızca çarpma sonucu erimiş sıradan ay toprağı değildi. Belki de yüzeyin altında uzun süre boyunca gömülü kalmış, sonra bir çarpmayla açığa çıkmış özel bir katman ya da tamamen aya dışarıdan gelen bir cismin kalıntısıydı. Yutu 2'nin görüntülediği bu madde araştırmalara göre ayın yüzeyindeki en sıra dışı yapılardan biri olabilir.
Ancak yüzeydeki bu jeolojik farklılıklar yalnızca bilimsel merak konusu değil. Çünkü bu yapılar aynı zamanda çok özel maddelerin izlerini de barındırıyor olabilir. Özellikle bir element var ki dünyada yok denecek kadar az bulunurken ay toprağında yıllardır birikiyor: Helyum 3. Çin'in Chang'e görevleriyle topladığı regolit örnekleriyle helyum 3'e dair ilk somut işaretler gözlemlendi. Çin'in özellikle Ay'ın Güney Kutbu civarındaki bölgeleri hedef almasının bir nedeni de bu. Çünkü bu bölgeler güneş ışığına en fazla maruz kalan yerler olduğu için helyum 3 birikimi açısından da en zengin alanlar olarak değerlendiriliyor. Dünyanın kalın atmosferi güneşten gelen yüksek enerjili parçacıkları büyük ölçüde durdurur. Bu yüzden helyum 3 dünya yüzeyinde nadiren oluşur. Ancak Ay'da durum tamamen farklı. Ay'ın atmosferi yok denecek kadar ince ve manyetik alanı neredeyse sıfır. Güneşten gelen protonlarla birlikte gelen helyum 3 iyonları milyarlarca yıl boyunca ay yüzeyine doğrudan çarpmış ve yüzey toprağının içine işlemiştir. Yani ay adeta kozmik bir helyum 3 süngeri gibi bu nadir elementi katman katman depolamıştır. Helyum 3, sıradan helyumdan farklı bir izotop. Nükleer füzyon reaktörlerinde kullanılmak üzere potansiyel bir yakıt olarak görülüyor. En dikkat çekici özelliği ise neredeyse hiç radyasyon üretmeden devasa miktarda enerji sağlayabilmesi. Eğer kontrollü füzyon teknolojisi tam anlamıyla geliştirilirse az miktarda helyum 3 ile şehirlerin enerji ihtiyacı haftalarca karşılanabilir. Ve işte bu noktada Ay devreye giriyor. Yapılan tahminlere göre Ay'ın yüzeyinde yaklaşık 1 milyon ton helyum 3 bulunuyor olabilir ve yalnızca 1.4 ons yani yaklaşık 40 gram helyum 3, 5000 ton kömür kadar enerji üretebilir. Bu karşılaştırma bu maddenin ne denli değerli olduğunu net biçimde ortaya koyuyor. Üstelik bu enerji karbon salımı olmadan temiz ve sürdürülebilir biçimde elde edilebilir. Ancak buradaki büyük fırsat kadar büyük zorluklar da var. Öncelikle helyum 3'ü ay toprağından ayırmak hiç kolay değil. Her ton regolitte sadece birkaç gramlık iz bulunabilir. Bu da binlerce ton toprağın işlenmesini gerektiriyor. Üstelik bunu ay yüzeyinde aşırı sıcaklık farkları ve düşük yer çekimi altında yapmak gerekiyor. Yani ciddi altyapı ve yatırım gerektiren bir süreç söz konusu. Fakat yine de birçok ülke ve özel şirket bu potansiyelin peşinde. Çünkü gelecekte Ay'da kurulacak madencilik üsleriyle bu değerli madde çıkarılıp dünyaya getirilebilir. Ya da belki Ay'da üretilecek enerjiyle uzayda kurulan koloniler desteklenebilir. Her iki senaryoda helyum 3'ü yalnızca bir kaynak değil, aynı zamanda stratejik bir güç haline getiriyor. Ve bu noktada gözler yalnızca helyum 3'e çevrilmiyor. Çünkü ay toprağı başka kıymetli madenlerin de izlerini taşıyor olabilir. Özellikle dünyada az bulunan bazı elementlerin ay yüzeyinde çok daha bol ve erişilebilir halde bulunabileceği düşünülüyor.
Ay toprağı milyarlarca yıl boyunca gök taşlarıyla sürekli bombardımana uğramış bir yapıya sahip. Bu çarpışmalar yalnızca yüzeyi şekillendirmekle kalmamış, aynı zamanda dünyanın jeolojik tarihinde nadir bulunan bazı maddeleri de yüzeye çıkarmış olabilir. Bunların başında gelen madde titanyum. Ay regolitinde, özellikle de bazı lav düzlüğü bölgelerinde bu element oldukça yoğun bulunuyor. Dünyada uçak, uzay aracı ve zırh kaplamalarında kullanılan titanyum, hafifliği ve dayanıklılığı sayesinde stratejik öneme sahip. Aydan çıkarılabilecek yüksek saflıktaki titanyum, yalnızca sanayide değil, gelecekte kurulacak uzay yapıları içinde vazgeçilmez bir malzeme olabilir. Özellikle düşük yerçekimi koşullarında inşa edilecek üslerde hafif ama sağlam malzeme ihtiyacı titanyumu ön plana çıkarıyor. Bir diğer önemli kaynaksa nadir toprak elementleri. Dünyada sadece birkaç bölgede ekonomik olarak çıkarılabilen bu elementler, yüksek teknoloji ürünlerinin vazgeçilmez bileşenleri. Akıllı telefonlardan elektrikli araç bataryalarına, rüzgar türbinlerinden lazer sistemlerine kadar geniş bir kullanım alanına sahipler. Ay yüzeyinde yapılan spektrometrik analizler bu elementlerin özellikle bazı krater içlerinde ve eski lav akıntılarının biriktiği bölgelerde daha yoğun olabileceğini gösteriyor. Eğer bu kaynaklara ulaşılırsa Ay yalnızca bir uzay üssü değil, aynı zamanda stratejik bir teknoloji madenine dönüşebilir. Tüm bu kaynaklar, tüm bu keşifler ve teknolojik çabalar, hepsi nihayetinde aynı hayale hizmet ediyor. Ayda kalıcı bir yaşam başlatmak. Ancak kalıcı bir yaşamdan söz edebilmek için her şeyden önce suya ihtiyaç var. Ay uzun süre boyunca kuru, ölü ve tamamen susuz bir gök cismi olarak düşünüldü. Teleskoplarla bakıldığında parlayan gri yüzey hiçbir şekilde yaşamı çağrıştırmıyor. Zaten ayın atmosferi de yok denecek kadar ince. Su buharı burada saniyeler içinde buharlaşıyor ya da uzaya kaçıyor. Ancak bilim dünyası son yıllarda bu algıyı tamamen değiştirecek veriler elde etti. Öyle ki artık bilim insanları şu soruyu daha yüksek sesle sorabiliyor. Ayda gerçekten su var mı? Aslında bu sorunun cevabı ilk kez 2009 yılında NASA'nın LCROSS misyonuyla gündeme geldi. Görev, Ay'ın güney kutbundaki Cabeus kraterine kasten bir çarpma gerçekleştirdi. Bu çarpmanın ardından yükselen toz bulutu incelendiğinde beklenmedik bir bulguya ulaşıldı. Su molekülleri. Ayın yüzeyinin alt katmanlarında suya dair izler vardı. Ancak asıl heyecan verici bulgular 2020 yılında NASA'nın SOFIA teleskobundan geldi. Bu teleskop dünya atmosferinin üzerinde uçan bir gözlemeviydi ve ay yüzeyinde özellikle de güneş ışığı alan bölgelerde su moleküllerine rastladı. Bu daha önce düşünüldüğünün aksine suyun yalnızca karanlık kutup kraterlerinde değil, doğrudan yüzeyde de bulunabileceğini gösteriyordu. Üstelik bu moleküller mikroskobik cam tanelerinin içinde sıkışmış haldeydi. Yani bu su buharlaşmadan korunarak milyarlarca yıldır orada kalmış olabilir. Peki bu su oraya nasıl geliyor? Milyarlarca yıl boyunca kurak ve atmosferden yoksun bir gök cisminde nasıl oluyor da hala su moleküllerine rastlanıyor? Daha da şaşırtıcısı bu su sadece ayın karanlık ve donmuş kutuplarında değil, doğrudan güneş ışığı alan yerlerinde de tespit ediliyor.
İşte burada devreye görünmeyen ama evrende her an etkisini gösteren bir güç giriyor. Güneş rüzgarı. Güneş, uzaya yalnızca ışık ve ısı değil, aynı zamanda sürekli olarak yüklü parçacıklar gönderiyor. Bu parçacıklar arasında en bol bulunanı ise protonlar, yani hidrojen iyonları. Ayın koruyucu bir atmosferi ya da manyetik alanı olmadığından bu protonlar doğrudan yüzeye çarpabiliyor. Ve tam da bu çarpışmalar sırasında yüzeydeki oksijenle reaksiyona girerek su molekülleri oluşabiliyor. Bilimsel adıyla bu sürece Solar Wind Hydration, yani güneş rüzgarıyla hidratasyon deniyor. Aslında bu, ay yüzeyinin mikroskobik ölçekte aktif kimyasal süreçlere sahne olduğunu gösteren şaşırtıcı bir bulgu. Çünkü ay toprağı sadece pasif bir toz tabakası değil, aynı zamanda bu görünmeyen enerjiyi yakalayan ve dönüştüren bir kimyasal reaktör gibi çalışıyor. Bu süreç yüzey sıcaklığının sıfırın altında -170 dereceye kadar düştüğü bölgelerde daha stabil hale geliyor. Cam benzeri tanecikler bu suyu içinde tutabiliyor. Yani bu su akışkan bir sıvı ya da donmuş bir buz katmanı şeklinde değil, daha çok yüzey minerallerine gömülmüş bir iz gibi duruyor. Ve bu da onun çıkarılmasını, tespit edilmesini ve kullanılabilir hale getirilmesini bir hayli zorlaştırıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Her şeyden önce bu türden su rezervleri gelecekteki insanlı ay görevleri için kritik öneme sahip olabilir. Çünkü uzayda en değerli kaynaklardan biri sudur. Hem içme suyu hem de oksijen üretimi için kullanılabilir. Ama daha da önemlisi roket yakıtına dönüştürülebilir. Su, hidrojen ve oksijene ayrıştırıldığında bu iki gaz uzay görevlerinde yakıt olarak kullanılabilir. Yani ayda bulunan birkaç yüz ton su, Mars'a yapılacak görevler için bir yakıt istasyonu anlamına gelir. Peki bir gün insanların yalnızca keşif için değil, yaşamak için de Ay'a gitmesi mümkün olabilir mi? Ay yüzeyinde bir koloni kurmak, bilim kurgu filmlerinin ötesinde gerçek bir proje haline gelebilir mi? Bu sorular artık yalnızca teorik değil, çünkü insanlık bu hayalin ilk adımlarını çoktan attı. 2019 yılında Çin'in Chang'e 4 göreviyle Ay'ın uzak yönüne indirilen biyolojik kapsül deneyi tarihe geçen bir gelişmeye sahne oldu. Görev kapsamında Ay yüzeyine minyatür bir sera gönderildi. İçinde pamuk tohumu, kolza, patates, maya ve meyve sineği yumurtaları bulunuyordu. Deneyin amacı bu mikro ekosistemin ayın düşük yer çekimi, radyasyon ve sıcaklık farkları gibi ekstrem koşullarında nasıl tepki vereceğini gözlemlemekti. Ve beklenmeyen bir şey oldu. Pamuk tohumu ay yüzeyinde filizlendi. Bu başka bir gök cisminde yaşamın ilk biyolojik ifadesiydi. Her ne kadar kısa süre içinde ortam koşulları nedeniyle deney sona erse de bu küçük yeşil filiz insanlığın başka dünyalarda yaşam başlatabileceğini gösteren bir simgeye dönüştü. Ancak bir koloni kurmak yalnızca tohumların çimlenmesiyle değil, sürdürülebilir kaynak yönetimiyle mümkün olur. Bunun için üç temel ihtiyaç var: Su, oksijen ve enerji. Ayda suyun izlerine rastlandığını anlattık. Hem kutuplarda buz formunda hem de regolitin içinde moleküler yapıda. Oksijen ise ay toprağının büyük kısmını oluşturan silikat minerallerinden ayrıştırılabilir.
Enerji içinse güneş ışığı en erişilebilir kaynak. Üstelik ayın bazı kutup bölgeleri neredeyse 365 gün boyunca sürekli güneş ışığı alabiliyor. Bu da güneş enerjisi sistemlerinin sürekli çalışabilmesini sağlayabilir. Üstelik 3D yazıcı teknolojilerinin gelişimi sayesinde ay toprağından yapı malzemesi üretmek de teorik olarak mümkün. Bazı projelerde regolitin eritilip kalıplara dökülmesiyle yaşam modüllerinin inşa edilmesi planlanıyor. Böylece dünyadan malzeme taşımaya gerek kalmadan ay yüzeyinde kendi altyapısını üretebilen bir yerleşim mümkün hale gelebilir. Ama tüm bu teknik başarıların ötesinde Ay'da bir koloni kurmanın anlamı çok daha derin. Bu, insanlığın yalnızca dünya ile sınırlı bir tür olmaktan çıkıp çok gezegenli bir uygarlığa dönüşmesi anlamına gelir. İlk adımlar belki Ay'da atılır ama bu yolculuk Mars'a, Jüpiter'in uydularına, hatta bir gün başka yıldızlara kadar uzanabilir. Çünkü Ay yalnızca bir hedef değil, bir sıçrama tahtası. Ve eğer orada yaşayabilirsek artık evren bizim için yalnızca seyredilen bir boşluk değil, içinde yaşanabilecek, üretilebilecek, şekillendirilebilecek bir alan haline gelir. Ve her toprak örneği, her çarpma krateri, her küçük jelimsi madde bu büyük hayalin birer tuğlası haline geliyor.